Aşağıdaki şekilde diyor bakterinin eşey üremesi gösterilmiş. Güzel, diyor ki bu üreme ile ilgili diyor hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakteri nasıl e, bölünerek çoğalıyor bir bakalım. Şimdi arkadaşlar önce ne oluyor? Bakın D N A kendini eşliyor ve e, D N A bakın hücre zarına tutunuyor şu şekilde. D N A kendini eşliyor. Ondan sonra e, hücre zarı arkadaşlar ne yapıyor? Uzayarak D N A'lar birbirinden ayırıyor. Zara tutunan D N A'lar arkadaşlar bu şekilde ayrılmış oluyor. Derken sitoplazma bölünmesiyle beraber iki tane yeni bakteri oluşuyor. Arkadaşlar bu e, bölünerek üreme diyoruz. Basit ikiye bölünme diyoruz. Binary füzyon. Basit ikiye bölünme şeklinde arkadaşlar bölünüyorlar diyebiliriz. Bunu niye özellikle vurguluyorum? Bakın bu mitoz değildir. Arkadaşlar mitoz mayoz bölümü prokaryotlarda görülmez. Mitoz, mayoz prokaryotlarda görülmüyor. Prokaryotlarda görülmez. Ökaryotlarda görülür. O yüzden arkadaşlar bakterinin bölünmesine falan sonra mitoz demeyin yani, tamam mı? Basit ikiye bölünme diyoruz. Peki hocam niye yani mitoz? Mesela mitozu ben şimdi size söyleyeyim. Mitozda işte çekirdek bölünürken ne yapıyoruz? Profazda çekirdek zarı erir diyoruz. Hani çekirdek zarı? Çekirdekçik kaybolur diyoruz. Hani çekirdekçik? Kromozom diyorsunuz. Hani kromozom? Çıplak D N A var değil mi? İşte kardeş kromatitler ayrılır diyorsunuz. Hani kardeş kromatitler? Böyle bir şey var mı burada? Yok. O yüzden arkadaşlar bunlara gerçek e, mitoz denmiyor. Tamam mı? O yüzden basit ikiye bölünme, biner füzyon diyoruz. Diyor ki bölüm öncesinde sitoplazma miktarı artar. Zaten sitoplazma artıyor. Hücre belli bir büyüklüğe ulaşıyor değil mi? O şekilde bölünüyor zaten. Bu doğru. Sitoplazma bölüm önce D N A kendini eşler. Zaten önce D N A eşleniyor. Evet. Oluşan iki bakterinin genetik yapısı aynı. Evet arkadaşlar eşlendi. Kopya yaptın. Her kopyayı da arkadaşlar bu hücrelerin her birine koydun. Aynı olacak tabii. Bakteri D N A'sı eşlendikten sonra hücre mitoz ile diyor. Çizdik hemen, tamam mı? Bakın bakteri ve arkelerde mitoz mayoz yoktur. Diyor ki oluşan yeni bitki bakterilerin diyor büyüklüğü eşit olmayabilir. Arkadaşlar zaten sitoplazma eşit dağılacak diye bir kuralımız yok. Organel sayıları işte eşit olacak diye bir kuralımız yok. Diyelim iki yüz tane ribozom var. yüz yüz mü ayrılacaklar? Böyle bir olay yok yani. Eşit olmayabilir. Cevabımız Denizli olacak. Tek hücreli bir canlıda diyor verilen eşey süreme çeşitlerinden hangileri kesinlikle görülmez diyor. Bakalım arkadaşlar tek hücreli canlı demiş. Bunun altını çizelim. Bölünerek üreme. Zaten bölünerek üreme tek hücreleri görülen eşey süreme çeşidi değil mi? Mesela bakteri olsun, ondan sonra arke olsun, ökaryotlara geçelim. E, amip, öglena, paramesyum olsun. Amip, öglena, paramesyum. E bunlar nedir? Tek hücreli canlılar değil mi? Bölünerek ürüyorlar yani. Bu görülüyor. Bunu çizdik.
Rejenerasyonla üreme diyor arkadaşlar. Rejenerasyonla üreme ne demek? E, candan kopan parça eksik kısımlarını tamamlayarak yeni bir oluşturuyor. Kimde görülüyor? İşte planarya'da görülüyor. Planaria. Ondan sonra işte deniz yıldızında falan görülüyor. Deniz yıldızı. İyi de bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar bakın çok hücreli canlılardır. Tek hücreli canlı kopan kısmını, işte ayırdım bir kısmını zaten sitoplazma dağıldı gitti değil mi? E, iki tarafın yeni bir oluşturmasını nasıl bekliyorsun? Bu görülmez bakın. Tek hücreli de rejenerasyon üreme olmaz. Tomurcuklama arkadaşlar kimde görülüyor? Bira mayasında. Ha, bira mayası arkadaşlar kimdir? Tek hücreli mantardır. Tek hücreli mantarda arkadaşlar görülmüş oluyor. Tabi bu arkadaşlar çok hücreli de görülüyor. Kimde? İşte süngerlerde, ondan sonra sölenterlerde, hidraysız aklınıza tutun. Hidrada falan görülüyor diyoruz. Bu da arkadaşlar görülebilir. Ama rejenerasyon üreme kesinlikle görülmez tek hücrelilerde. Çok hücreli bir canlının eşeysiz üremeyle diyor yeni bir oluşturma sürecinde olaylarından hangileri kesinlikle gerçekleşmez? Arkadaşlar bakın burada kraliçe arıyı düşünün. Kraliçe arı. Arkadaşlar kraliçe arı iki en kromozomlu. Kraliçe arı iki en kromozomlu. Mayozla beraber ne oluşturuyor? Mayozla beraber yumurta oluşturuyor değil mi? Bakın en kromozomlu yumurtalar oluşturuyor. Güzel. Daha sonra arkadaşlar bu yumurtalardan bazıları döllenmeden mitozla beraber erkek arılar oluşturuyor. Erkek arı. Şimdi burası ne arkadaşlar? Partenogenez, yani eşeysiz üreme. Bakın bu süreçte arkadaşlar mayoz bölünme görülüyor. Aynı durum e, spor üremede de var. Mesela diyelim ki eğrelti otunu düşünün. Bakın eğrelti otu. İşte o bitkiye biz ne diyoruz? Sporofit diyoruz. Sporofit. Sporofit arkadaşlar iki en kromozomlu. E, mayozla ne oluşturuyor bu arkadaşlar? Sporlar oluşturuyor. Bakın burada mayoz var. Yani öncesinde mayoz var. Devamında ne oluyor? Spor uygun ortamda çimlenerek yeni canlıyı yani gametofiti oluşturuyor. Yani yeni bir birey oluşturuyor. En kromozom. Burası spor üreme. Ama öncesinde arkadaşlar mayoz var. Yani bu süreçte arkadaşlar aslında mayoz bölünmede gerçekleşiyor diyebiliriz. E zaten mitoz bölünme var. Bakın sporun yeni birey oluşturması. Burası mitoz. Bakın şurası da mitoz değil mi? Erkek arının oluşması. Mitoz da var. Ama arkadaşlar döllenme olması için yumurta ve sperm olması lazım. Bu da zaten eşeyli üreme demek. O yüzden arkadaşlar döllenme kesinlikle görülmez. E, hücresel farklılaşma sonuçta bir hücre ne yapıyor şimdi burada? Yeni birey oluşturuyor değil mi? Erkek arı mesela. E, bu oluşum sırasında tabii ki hücre farklılaşması, dokuların, organların oluşması, sistemin oluşması gerçekleşiyor diyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar döllenme kesinlikle oluşmaz ama mayoz bölünme arkadaşlar. Bakın bu süreçte e, bu üremenin öncesinde yani mayoz bölünme görülüyor. Cevabımız Adana olacak.
Aşağıdaki şekilde diyor planaryanın rejenerasyon ile üremesi gösterilmiş. Neydi arkadaşlar rejenerasyon? Candan kopan parça eksik kısımlarını tamamlayarak yeni bir oluşturabiliyor. İşte arkadaşlar rejenerasyon çeşitleri var. Rejenerasyon bizde de görülüyor aslında. Bizde ne var? İşte doku düzeyinde, kısmen organ düzeyinde karaciğer için rejenerasyon var diyebiliriz. Tamam mı? Ama vücut düzeyinde rejenerasyon dediğin zaman o zaman ne oluyor? Canlı vücudunun eksik kısmını komple tamamlayabiliyor. Bakın şurada mesela ne oldu? Canlıdan bir parça kopardık. Bu parça ne oldu? Bakın şu kısmını tamamladı. Yeni birey oluşturdu. Bakın şuradan kopan parça eksik kısımdan tamamladı. Yeni birey oluştu. Yani üreme anlamına geliyor vücut düzeyinde rejenerasyon. İşte deniz yıldızında, ondan sonra planarya, işte burada görülen yassı solucanda filan bu durum görülüyor diyebiliriz. Diyor ki bu süreçte diyor hangileri gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar diyelim ki şu parçanın bu kısmından tamamlamasında hücre bölünmesi var mı? Var. Hangi bölünme var? Tabii ki mitoz bölünme var değil mi? Eşey üreme zaten mitoz bölünme var diyoruz. E, gamet oluşumu var mı? Yumurta ve sperm var mı? Döllenme var mı? Yok. O zaman eşeyli üreme olurdu değil mi? Gamet oluşumu filan sıkıntı. Farklılaşma ne demek? Arkadaşlar sonuçta e, bu eksik kısımda tamamlanıyor ya burası. E, burada ne var? Burada dokular var, organlar var. Doku ve organlar oluşması ne demek? Farklılaşma demek. Bir hücre grubu geliyor diyor ki gel beraber biz işte e, ilkel beyin var bunlarda, ganglion, işte ilkel beyin oluşturalım. Gel beraber biz sindirim kanalını oluşturalım falan filan derken tabii ki hücre farklılaşması var. Farklılaşma arkadaşlar böyle çeşitlilik gibi düşünmeyin, tamam mı? Çeşitlilik değil bu. Mesela biz anne karnındayken biz zigottuk. E nasıl kolumuz, bacağımız, karaciğerimiz, beynimiz oluştu değil mi? Bunların D N A'sı aynı. İşte aktif genlerin değişmesiyle beraber doku ve organların oluşması da biz ne diyoruz? Farklılaşma diyoruz. Yani doku ve organ oluşması. Doku ve organ oluşumu. Yani belli görev yerine getirecek şekilde bir araya gelen, farklılaşan hücre toplulukları, yani dokuların oluşmasına biz farklılaşma diyoruz. Gerçekleşen bir ve üç oldu.
Aşağıdaki şekilde bir kertenkele türünün diyor kopan kuyruğunun onarımı gösterilmiş. Bu olay ile ilgili diyor aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu onarım dediğimiz olay ne oluyor arkadaşlar? Bakın rejenerasyon oluyor. Yenilenme yani rejenerasyon. Canlılarda arkadaşlar üç çeşit rejenerasyon var. Bir doku düzeyinde rejenerasyon. Doku, bir diğeri organ düzeyinde rejenerasyon. Bir diğeri arkadaşlar vücut düzeyinde rejenerasyon. Ne demek hocam? Diyelim ki epitel doku ne yaptı? Kendini yeniledi. Bu doku düzeyinde rejenerasyon oluyor. Daha gelişmiş canlılarda görülüyor. Yani bunun için arkadaşlar çok fazla farklılaşma ihtiyaç olmuyor. Bazı e, organlar arkadaşlar kendini yeniliyor. Biz de arkadaşlar kısmen karaciğer için bu cümleyi kurabiliyoruz. Yani organ kendini yeniliyor.
Vücut düzeyinde rejenerasyon olduğu zaman arkadaşlar canlı ne yapıyor? Vücudunun yarısını tamamlayarak yeni birey oluşturuyor. Yani bu ileri düzeyde bir rejenerasyon ve bu üreme anlamına geliyor. Mesela diyelim ki işte deniz yıldızı ne oluyor? Bakın kopan e, parçalar mesela böldüğümüz zaman şu iki tane e, kol olan kısım diğer kısımlarını tamamlayarak bir tane deniz yıldızı oluşturuyor. Şu üç kol olan kısım da arkadaşlar ne yapıyor? Eksik kısımlarını tamamlayarak yeni bir tane deniz yıldızı oluşturuyor. Bu ne oldu şimdi? Üreme anlamına geldi. Demek ki vücut düzeyinde rejenerasyon olunca üreme oluyor. Peki buradaki ne? Kertenkeledeki. Bu da arkadaşlar organ düzeyinde rejenerasyon oluyor. Yani bir organı yenilemiş oluyor. Yani bu organ arkadaşlar ön tarafını tamamlamıyor ki değil mi? Yeni birey oluşmuyor ki. İki tane birey mi oluşuyor? Yok. O yüzden bu vücut düzeyinde değil yani. Dolayısıyla bu üreme anlamına gelmiyor. Üreme değildir bu. Organ düzeyindedir. Doğru. Kopan kuyruk parçası kendini onararak yeni bir birey mi oluşturuyor? Hayır. Ölüyor değil mi? Bu kaybolup gidiyor. Veya işte arkasından koşan canlı ne yapıyor? Kuyruğu yiyor değil mi? Ona bırakıyor onu zaten. Bunu ye diyor. Ben bu arada diyor kaçayım diyor. Yeni hücreler diyor mayoz ile oluşmuştur. Arkadaşlar tabii ki buradaki olay nedir? Mitoz bölünmedir değil mi? Mitoz oluşmuştur. Yanlış. Yeni oluşan kuyruktaki hücrelerin çekirdek D N A'ları diyor birbirinden farklıdır. E, mitoz oluştuğu için arkadaşlar aynıdır dememiz lazım. Kertenkelede eşey süremeyi sağlamıştır. Arkadaşlar bu üreme değildir. Tamam. Yani organ düzeyinde bir rejenerasyondur. Üreme olması için vücut düzeyinde olması lazım. Kopan parça da arkadaşlar eksik kısımlarını tamamlayarak yeni birey oluşturması lazım. Cevabımız Adana oldu.
Çiçekli bitkilerin eşey süremesinde kullanılan diyor hangi çelikli üreme değildir? Şimdi arkadaşlar çelikli üremenin çeşitleri nelerdir? Bitkinin işte dalını, yaprağını, kökünü, gövdesini falan parçasını alıp bunu arkadaşlar yeni bitki üretmek. Aşılama da arkadaşlar yine bu kapsama giriyor. Mesela daldırma dediğimiz nedir? Genellikle arkadaşlar bu asmalarda falan üzümde yani kullanılıyor. Mesela diyelim ki asma böyle uzayıp gidiyor diyelim ki bir tane dalı. Ne yapıyoruz? Bunu arkadaşlar alıp şöyle toprağa gömüyoruz diyelim ki şu kısmını. Bakın şu kısmı dışarıda kalıyor. Daldırıyoruz onu yani toprağa, öyle düşünün. Diyelim ki şu kısım toprağın altında kalıyor. Bu toprağın altında kalan arkadaşlar bu kısım ne yapıyor? Kökleniyor. Toprakla temas eden kısım kökleniyor. Daha sonra bunu kesip arkadaşlar köklü kısmıyla beraber zaten ne yapıyor? Bunu dikiyoruz ve yeni bir tane bitki elde etmiş oluyoruz. Veya e, toprağa daldırmadan da şöyle yapılabiliyor. Diyelim ki şu kısmına böyle toprak bağlıyorsunuz, tamam mı? Bir kapla beraber. Toprakla temas eden arkadaşlar bu kısım ne yapıyor? Kökleniyor derken bu şekilde arkadaşlar yeni bir tane bitki elde etmiş oluyorsunuz buradan kesince. Buna daldırma yöntemi deniyor. Bitkinin arkadaşlar dalını kullandık burada, olur. Peki aşılamada ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyelim ki bahçemizde özelliğini e, sevmediğimiz ve yabani diyoruz. Yani e, tohumdan çoğalan bir tane bitkimiz var. Ama işte meyvesi ince, meyvesi ekşi, bol meyve vermiyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu köke yakın bir yerden kesiyoruz. Diyelim ki bu erik diyelim, tamam mı? Erik ağacımız bu.
Daha sonra özelliklerini bildiğimiz başka bir erik ağacımız var. Meyvesi iri, meyvesi tatlı, bol meyve veriyor. Ondan arkadaşlar bir tane dal alıyoruz böyle, tamam mı? O dal arkadaşlar buraya aşılama yapıyoruz. Tabii yöntemleri var arkadaşlar. Aşının bir sürü çeşidi var. Kalem aşısı, göz aşısı falan filan. Daha sonra arkadaşlar burayı hava almayacak şekilde böyle kapatıyoruz filan derken bakın yukarıda ne oluyor artık üstte? Özelliklerini bildiğimiz bitki büyümeye başlıyor ve meyveyi bu kısım veriyor. İşte özelliklerini bildiğimiz arkadaşlar bitki burada bol meyve veren bir bitki elde etmiş oluyoruz. Sadece önceki verimsiz bitkinin kökünü kullanmış oluyoruz, tamam mı? Mesela aşılama da arkadaşlar nedir? Vejetatif üreme çeşididir diyoruz. Arkadaşlar doku kültürü dediğimiz olay çelikli üreme e, değil de daha çok arkadaşlar bir klonlama çeşidi olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü laboratuvar ortamına ihtiyacınız var. Bitkinin arkadaşlar işte meristematik dokusunu alıyorsunuz. Hormonlarla muamele ediyorsunuz. İşte köklendiriyorsunuz falan filan derken yeni bitki üretiyorsunuz. Daha çok böyle üremesi zor bitkiler filan bu şekilde işte nesli tükenmeyle karşı karşıya olan bitkiler bu şekilde üretilebiliyor. Bu arkadaşlar çelikli üreme olarak değil de daha çok kullanılma çeşidi olarak anlatılıyor diyoruz. Cevabımız ne olacak o zaman? Ceyhan olacak. Yukarıdaki görselde diyor verilen üreme çeşidiyle ilgili diyor e, hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu nedir? Bakın bitkinin bir parçası alınmış burada. E, dikilmiş ve ne olmuş arkadaşlar? Yeni bir tane bitki elde edilmiş. Bu nedir arkadaşlar? Vejetatif üremedir değil mi? Vejetatif üreme. Nedir vejetatif üreme arkadaşlar? Bitkinin eşeysiz üremesidir. Bitkilerde görülen eşeysiz üreme çeşididir vejetatif üreme. Bu arkadaşlar bir sürü çeşidi var. Ee, bakalım diyor ki vejetatif üreme, bunu zaten söyledik. Diyor ki yeni oluşan bitkinin gövdesinden alınan parçalar, yani şu bitkinin gövdesinden parça aldık diyelim. Ee, kullanarak aynı yöntem ile diyor, yani böyle dikersek gene diyor. Genetiği özdeş olan diyor yeni bitki elde edilir. Evet. Niye? Çünkü zaten aldığımız parça vücut hücresini alıyorsun. Yani bitkinin tohumunu almadığın sürece işte kökü, dalı, yaprağı işte falan filan nedir? Buna eşeysiz üremedir. Vejetatif üremedir yani. Bu doğru arkadaşlar. Aynı bitkiyi elde edersiniz yani. Temelinde mitoz var. Zaten eşeysiz üremenin temelinde mitoz bölünme var değil mi? Kalıtsal çeşitlilik görülmüyor diyoruz. Mutasyon olmadığı sürece. Cevabımız ne olacak? Edirne olacak. Karpuzda diyor ilk aşılı fide kullanım bin dokuz yüz yirmi yıllarda toprak kaynaklı hastalıklarla ve zararlarla mücadele etmek amacıyla yapılmıştır. Kabak bitkisi topraktaki hastalık ve zararlara karşı karpuz bitkisine göre daha dayanıklıdır ve çok hızlı saçaklanarak gelişir. Kabak bitkisinin bu özelliğine yararlanarak da üzerine karpuz fidesi aşılanır.
Anaç olarak kullanılan kabak topraktaki hastalıkları diyor e, aşağıya yani yukarıya e, karpuza taşımaz diyor. Diyor ki paragrafta verilen bilgiler doğrultusunda yapılan diyor hangileri doğrudur? Aşılamada anaç olarak kullanılan bitkilerin diyor çevresel olumsuzluklara karşı dirençli olması çevre kirliliğinin azaltılmasına katkı sağlayabilir. Arkadaşlar diyelim ki normalde karpuzları biz bu zarardan korumak için ne yapıyorduk önceden? İlaçlama yapıyorduk. Ama şimdi aşılamayla beraber e, bu zararları önlediğimiz için ilaçlamaya gerek kalmıyor. Normalde bu ilaçlar ne oluyor? Tabii çevreye zarar veriyordu. Ama şimdi kullanmadığınız için ne oluyor? Çevreye zarar daha az veriyorsunuz ve vermiyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar katkı sağladığı söylenebilir. Aşı ile diyor anaçın birleştirilmesiyle yeni bitki türleri oluşturulabilir. Arkadaşlar yani altta diyelim ki ne var? Kabak var. E üzerine biz karpuz aşıladık. Yani yeni bir tür mü elde etmiş olduk? Sadece arkadaşlar burada verimi artırmak, kayıpları azaltma amacımız var. Burada yeni bir tür oluşmaz arkadaşlar. Böyle bir şey mümkün değil. Diyor ki aşılama ile diyor bitkilerde ürün verimi diyor artırılabilir diyor. Evet bu şekilde arkadaşlar bakın diyor zaten değil mi? Ee, bu şekilde kayıplar azaltılmış oluyor diyoruz. Cevabımız ne oldu? Ceyhan mı oldu? Bal arılarına ait yukarıdaki soy ağacında numaralandırılmış bireylerin hangilerinde homolog kromozom çiftleri bulunmaz? Arkadaşlar homolog kromozom çifti bulunduğu zaman hücre ne oluyor? iki N oluyor. Size diyor ki hangileri iki N değildir. Biliyorsunuz arkadaşlar kraliçe arı bakın iki N. Kraliçe arı iki N. Kraliçe arı iki N veya işçi arı da olabilir bu. Yavrusu olmamış henüz bilemiyoruz. E, erkekler nedir arkadaşlar? N kromozomdur. Bakın erkekler döllenmemiş yumurtadan oluşuyor. N, N. N olduğu için arkadaşlar bunlarda homolog kromozom çifti bulunmaz. bir, üç, beş ve yedi cevabımız Denizli olacak. Aşağıdaki tabloda diyor üç canlı türünün üreme döngüsü sırasında bazı olayların gerçekleşme durumu verilmiş. Hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın mayoz var, döllenme yok. Mitoz var, farklılaşma var. Yani doku ve organ oluşumu var bunlarda. Kim olabilir bu? Arkadaşlar bu ne olabilir? Partenogenez olabilir. Yani erkek arı olabilir bu. Partenogenez. Erkek arı oluşumu olabilir. Erkek arı oluşumu. Erkek arı bakın mayoz oluşuyor öncesinde tabii. Sonra mitozla beraber erkek arı oluşuyor. Erkek arı tabii dokular, organlar oluşuyor. Farklılaşma var. X diyor partenogenezde bunu söyleriz bakın. Bakalım Y'ye mayoz yok, döllenme yok ama mitoz var. E, farklılaşma yok. Arkadaşlar bakın ikisi tane değil mi zaten? Bunların tek hücreli olduğunu söyleyebiliriz. Bir kere yani farklılaşma yoksa doku ve organ oluşumu yoktur. Dolayısıyla tek hücreli olma ihtimali kuvvetlidir diyoruz. Y tür çiçeksiz bitki, arkadaşlar bitkilerde doku organ oluşumu var. Çiçeksiz de olsa tabii ki doku ve organ farklılaşma olması lazım yani burada. O yüzden bunu arkadaşlar bitkidir diyemeyiz. Ama tek hücreli oldukları arkadaşlar söylenebilir bunların. Ökaryot tek hücreli tabii. Prokaryot olamaz. Neden? Çünkü mitoz var. Prokaryotta da mitoz mayoz görülmüyor. Bu Y ve Z'nin arkadaşlar tek hücreli olma ihtimali tabii ki Olası. Cevabımız Denizli olacak. Bir bakteri türüyle yapılan diyor aşağıdaki deneyde bakteriler kültür ortamında çoğaltılmış ve bir süre sonra bu ortama K antibiyotiği eklenmiş. Tamam, aynı tür bakteriler çoğaltılmış, K antibiyotiği eklenmiş ve ne olmuş? K antibiyotiğin eklenmesinden sonra bazı bakterilerin de öldüğü, bazılarının ise bölünerek çoğaldığı belirlendiğine göre bu bakteri türünün bireylerinin de genetik yapılarının farklılık göstermesi diyor hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar bakterilerde çeşitlilik neyle sağlanıyor? Mayoz var mı? Yok. Mitoz var mı? Yok. Mitozda çeşitlilik zaten olmaz da. Yok zaten. Mitoz mayoz arkadaşlar prokaryotlarda görülmez. Modifikasyonda zaten ne oluyor? E, genin işleyici değişiyor. Genin yapısı değişmez ki. Burada bize genin yapısının değişmesinden bahsediyor. Arkadaşlar bakteri zaten eşeyli üreme görülmez. E, mutasyon arkadaşlar da bunlar ancak mutasyonla e, farklı özellikler kazanmıştır. O yüzden bazıları hayatta kalmış, bazıları da yok olup gitmiştir. Cevabımız Ceyhan olacak.